Ne kadar kaçarsan kaç, saklanamazsın Hasbi.
Bu böyle olmayacak Süleyman. Ben istifa edeyim ya.
Olmaz oğlum öyle şey. Sen yıldızsın Hasbi, sen bir yıldızsın.
Hasbi.
Hadi bana müsaade.
Hiç beklemiyordum vallahi.
Geçen şovunu izledim.
Ne tesadüf değil mi?
Çok sevindim senin adına. Yeni başlangıçlar.
Tıp git dedi. Geldim. Validem de pek keyifli. Gösteriden fotoğraflar atıyorum. Aman bir böbürlenmeler, bir iltifatlar.
Hiç bilmiyordum böyle şeyler yapabildiğini.
Vallahi ben de bir haberdim. Sen nasılsın Müjgan? Tambek feceresinden haber yoktur umarım.
Arada hortluyor buralarda. Ama sen merak etme. Hallettin ya o işi.
Yok canım, estağfurullah.
Tekrar sağ ol.
Akşam gösteriye de beklerim. Elimiz ayağımız karşınızda işlerse tabii.
Büyük bir zevkle.
Bunu ben niye götürüyorum ya? Şişt, gel buraya, al bunları götür.
Tamam Yusuf sen tamam.
Gel.
Oğlum sen benim jokerim değil misin?
Ya niye ben götürüyorum oğlum?
Oğlum joker, joker dedin her şeyi yapar. Yıldız yapacağım oğlum ben seni. Yıldız yapacağım. Heh, hadi.
Ka- nereye götürüyorum bunları?
bin iki yüz elli dokuz hadi.
bin iki yüz elli dokuz, bin iki yüz elli dokuz, bin iki yüz elli dokuz.
Hadi koçum benim.
Kaçtı?
bin iki yüz elli dokuz.
bin iki yüz elli dokuz, bin iki yüz elli dokuz. Ya yazsak mı acaba? Unutur muyum yolda?
Hasbi.
bin iki yüz elli dokuz.
Gel Hasbi gel gel. Yaklaş. Otur.
Nereye?
Yatağa otur.
E, bunları Süleyman gönderdi.
Ne lan bu he? Ne bu? Ben bunu gazoz niyetine bile içmem. Aslan sütü varken.
Efendim, öncelikle çiçekler için teşekkür ederim.
Köpeğin olsun lan senin.
O zaman ben...
Çök!
Efendim, benim üstümü falan değiştirmem gerekiyor.
Hasbi çök!
Efendim,
Bana saf ayakları yapma. Hasbi iç.
alkol bana dokanıyor.
Bir sürü randevum varmış. Doktor randevusu muydu bunlara?
Ne randevusu efendim, ben öyle bir şeyden haberim yok. Kimle randevum varmış benim?
Hasbi! Bana saf ayaklarına yatma Hasbi.
Ben sizin ne dediğinizi tam anlamamakla birlikte...
Ağlama yar ağlama, anam mavi yazma bağlama. Mavi yazma tez solar aney, Ciğerimi da...
Anneciğim ben gurbettim tek başıma kaldım.
Hasbi? Hasbi? Hasbi olan sen gerçekten safsın ya. Bak bundan sonra sen benim helalimsin lan.
Elma güzelmiş. Gerisi var mı?
Olmaz mı? Tam sekiz dönüm portakal elma bahçelerim var. Dört dönümünü de senin üstüne yapacağım.
Yok, bir dilim daha olsa yeter.
Ama artık sahneye çıkmayacaksın.
Niye?
Seni bu hayattan çekip kurtaracağım.
E, fakat ben hayatımdan memnunum. Hem Müjgan'la aynı otelde çalışıyoruz.
Müjgan kim lan? He? Müjgan kim? Uzatayım mı ha?
Uzun zaten.
Benden de mi uzun ha?
Vallahi uzun.
Kalk! Geç şuraya. Oyna.
Ben, ben oyun bilmem ki.
Oyna dedim.
Ya hem müzik de yok. Ben oyunu da bilmiyorum. Nasıl oynayacağım?
Efendim hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Size özel Hasbihal Show karşınızda. Alkışlarınızla saygılar efendim.
E, Süleyman kimse gelmemiş.
Hasbi, hadi oğlum yap şu şovu. Yoksa ikinizi de öldürür.
Kapattım burayı helalim. Bundan sonra stand-up'u sadece bana yapacaksın. Anlaşıldı?
Öncelikle bir düzeltme yapayım. Stand-up değil.
Sus lan! Paranı ben verdim. Hadi başla.
Su, susayım mı? Başlayayım. Sus.
Ne diyorum ben sana?
Demin sus dediniz.
Sus demedim. Başla dedim.
Ka- kafam karıştı ben. Başlayayım mı? Susayım mı?
Kes! Başla artık hadi.
Ördek Memduh amcaya tecavüz edince Salih amcanın gözüne bant çektiler. Polis de öbür ördeğe hapse attı sanırım.
Hepsi gazetede çıktı. İki ördek var.
Senin ördek ne oldu?
Bilmiyorum, ondan sonrasını ben ta- takip edemedim.
Niye takip etmedin? Ha?
Sade banta kadar olan bölümü biliyorum.
Bana bak! Senin ördeği keserim.